Vay. Bayağı güzel bir video başlangıcı oldu. Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. PUBG Mobile tarihinin en imkansız, en efsane vuruşlar videosunu izliyoruz. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum. Like atarsanız yeni bölümlerini de çekeceğim. Videoyu Kadir dedi GP hazırladı bana, açıklamalarda onların linki var. Ona da teşekkür ederim. Bir de abone olursanız ben de 2 milyonları görmek istiyorum. Artık 2 milyon şekil yani. Bir de insanlara söylerken 2 milyonun falan. Bunu abone olmayı unutma. Teşekkür ederim. Bugün oyuncular canavar vuruşlar sergilemiş derken babacım ya bunlar nasıl vuruşlar ya? Taş geldi. Ya burası okey. Oy! Güzel, bayağı iyi bomba. Yatarak atılan spreylere pek saygım yok. Yani yatarak attı ya. O yüzden çok inanmadım yani. Yatarak sekmiyor zaten silah. Bak bak. Bu mevzu müziği bak bak. Böyle shotgun kullanan arkadaşlarınızı etkili. <laughs> Güzel. Adam küçük bir maymun. Vallahi adam küçük bir maymun. Güzel taktikler. Bak. Bak. Köprünün öbür ucunda takım arkadaşları var muhtemelen onun. Bir dakika. Ama yukarısı gözükmüyor. Kesin yan tarafta takım arkadaşları var. Onlar böyle kapışırken bu aradan çıkıyor. Çok iyi taktik. Vallahi imkansız vuruş değil ama inanılmaz iyi taktik. Kullan. Kesin kullan. Hadi lan. Buraya nasıl çıkıldı? O motorla nasıl çıktın buraya? Ya çıkamasaydın? Çıkamasaydı kucak spor olacaktı ama. Güzel 1v3 attı vallahi, temiz. The Woz mu lan bu? The Woz muydu o? Bak bu hareket The Woz hareketi bak. Bu The Woz olabilir. Ya bayrak okey de ismini okuyamıyorum. The Woz değil ama The Woz taktiği güzel. Oha! Kardeşim oha! School'da ne daha UC mi dağıtıyorlar? Arkadaşlar School'a gelene 60 UC. Bu videoya like atana 660 UC. Helal, güzel. Doh'un bir vuruşu vardı Kar 98'de böyle bayağı meme olmuştu. O hatırladım bak.
Hey, kör oldum oraya, niye kestik? Bu arada biz bunları bu tarz videoları izlemeyi canlı yayınlarda da yapıyoruz. Açıklamalarda Nono Live canlı yayın linkimiz var arkadaşlar. Her gün saat 6'da, bir tek bugün yok. Yani bugün hangi günde izliyorsunuz bilmiyorum ama bugün Perşembe. Perşembe günü hariç her gün canlı yayındayım. Nono Live'deki yayınları sakın kaçırmayın. Böyle videolar izliyoruz. Dedikodu falan da yapıyoruz. Nasıl yaptı lan onu? Oğlum harbi çok efsane vuruşlar. Bu bir custom room'da çekim. Bu kurgu mu gerçek mi? Lan şöyle bir motosiklet yarışı mı çeksek acaba ya? M16 ya, şu M16'yı hayatta sevmeyen bir tek ben yokumdur değil mi? Yalnız değilimdir değil mi bu hayatta? Bir M16 nefreti hepimizde var değil mi? Hani mutanttan zaten hepimiz nefret ediyoruz da M16 da bozuk değil mi? Vıy! Vıy, bu ne? Mario mu lan bu? Hangi oyun bu? Yine Çin sürümü bizi coşturuyor arkadaşlar. O The Wolf Tactics. Okey. Bence normaldi. Hadi lan. Oha! Çok iyi vurdu. <laughs> Adamın da aklı gitti. Aa, onu vurdular. Oha! Temiz hile abi. Güzel hile. Yok abi, e-sporcu bu ya. Hileci değil, e-sporcu bu. E-sporcu ya. Çocuk oyununu geliştirmiş abi. Yılanlama konusunda yıllarca tecrübelendiği için adam yılanlayarak hareket etmeyi çözmüş yani. Koşmaktan daha hızlı yılanıyor adam.
Spiderman.
Ne? Ne?
Spiderman.
Nasıl yapıldığını biliyor musunuz?
كلبوبة عايزاني أجيب لك
<laughs> Çok iyiydi ya.
Ne kadar da gerçekçi. Aa, orada bir sürü gaz varken hemen onun üstünden geçmeliyim. Çünkü ben gerizekalıyım. <laughs> Kuru güzel ama tatlı olmuş. AK-4X birazcık tatsız ama çok iyi. Çok temiz sprey attı lan çocuk. Oha, AK-4X bayağı temiz sprey attı. Helal olsun. <laughs> Bu fight'ta aynı sesi ben de çıkartıyorum. Aa! Bu arada yeni uyanıp çekiyorum videoyu. Sesim kısık arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Düzelmiyor. Daha yeni uyandım çünkü. Oha. Oğlum çok temiz attı 1 ve 3 ha. Ay. Oğlum psikopatlık lan bu. Roket atarla köprü mü tutulur? Bunu gördüğümde Barış Buran'ın Rina'sı aklıma geliyor. Rina, Rina, Rina. Dam dam da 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 da. <laughs> Vallahi aklıma o geliyor. 3 kişi miymiş? Kardeşim oka. Oha! İşte şerefsizlik. İşte hainlik. İşte zındıklık. İşte Allah'ın belası. Uçak hilesi. Yapmışlar yine uçak hilesini. Bu gariplerim de burada rank kasmaya çalışıyor. Yatacak yerin yok. Bak bak gitmeye çalışıyorlar, gidemiyorlar da. Kurban olsunlar ya. Ki yaşadım. Aynen. O drop. Bu kulübelerde hep böyle loot oluyor diyorlar, doğru mu? Hep bu kulübelerin loot'u böyle diyorlar. <laughs> Bu Speed. Ulan speed ekin var, hilen var, cartın var, curtun var ve yine ölüyorsun ya. Sen ne diyeyim? Güzel bir bomba.
2 на 2 Records.
Yanıyor. Annesi kötü yandı çocuğun. Temiz. Temiz. Çok doğru bombalar. Güzeldi. Lan ne yapıyorsun? Kobe Bryant mısın? Havada kaç saniye kaldın öyle? Oğlum bu yer çekimi bir tek bana mı çalışıyor? Oy. Jiroskop ha. Bence jiroskop.
Tüh. İlk baştaki spreyler çok kötüydü ama devamını bayağı iyi oynamışsınız. Oğlum bu jiroskop çok iyi ya. Vallahi jiroskop çok iyi. Hayatımda hiç jiroskopla oynamadım. Tablette bile hep dört parmak oynayıp hiç jiroskop oynamam. Jiroskop kullanıyorsunuz mu? Yazsanıza bir onu. Oğlum çok merak ediyorum şu Wey. O bombaya ölsün gelsin bir de beni Büyük konuşmayayım. Bir Allah şükür bomba ölmeye tamam. Bize giren çıkan yok. İşte bu. Bak %100 çalışan bir taktik. Araba fight'ındasınız. Arabayla bir yerlere gittiniz. Adam araçladınız. Adamlar araçladı. Arabadan atlayıp yere atlayın. Çünkü sizin öldüğünüzü sanıyorlar. Nasıl taktik? Vallahi çok iyi taktik. Kesinlikle denemelisiniz bunu. Burada da bak yediler. Arabadan atladığınız gibi yere yatın. Bak bütün takım arkadaşları cort. Çünkü onlar yere yatmadı. Lan bootcamp fight'ına böyle müzik mi konulur? Oy! Baba ne yaptın? O uçma hareketim çok güzel. Wow! O neydi lan öyle? Oğlum günah değil mi o? Bak burada araştırmaları lazımdı. Mermisi bitti. Kardeş sen nerelisin ya? Bu adam tam Türk hareketi yaptı. Yumruklarla daldı bak. Lan o senden, o senden oğlum. Kendi takım arkadaşına gözünü biledi. Ulan kaybettik East of Fight'ı. Güzeldi. Drop silahların içinde en iyisi bence MK ya. Groza'dan da daha iyi. Otomatiği alıyorsun MK'yı. Allah ne verdiyse. Kanka mermin yok ama. Ha. Tertemiz oynadı. Eline koluna sağlık vallahi. Aha Rupo. Tanıdık isimleri görünce seviniyorum.
Lupa beni bunlarla heyecanlandıramazsın az önceki yaptığından sonra. O neydi oğlum öyle? Arabada havada yer değiştirip duran adama, evde duran adamın küçücük gözüken kafasına headshot koymak nasıl bir şey ya? Yani tamam bu da güzel. Bu ne lan? Ah! Bu ne? O neydi öyle? Ne oldu sana? Öpüşüyorlar mı? Gene öpüşüyor. Ne oldu ona? Küstü gitti. Kanka o sana maskarayı bir vermez gibi ya. Evet. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Senin maskaran var. Aa video bitti. Aa aklın ayağını denk al bir daha. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ki yeni bölümler gelsin. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.